Evet, gençler ve genç kalanlar gel bakalım gel. Gel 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 gel. Panayır var, aslan parçaları.
Sabah sabah karnımız aç, daha yeni kalktık var ya.
Gel bakayım buraya. Aç bakayım ne var içeride.
İçeride mi? İçeride malzeme var ya. O da satabilirsek. Aa işte. Göründüğü gibi. Gariban malzemesi satmaya çalışıyoruz. Bunu satıp yemek yiyeceğiz. O da para ederse.
Doğuş.
Bunu.
Gel bakalım ne yapıyorsun?
Yoksa nasıl abi?
Allah razı olsun.
Arap.
Bunlar ne? Arap.
Arap lan.
Arap.
Eray'ın Eray'ın araba izliyor.
Ne yapıyorsun lan? Hı?
Eray'ın araba izliyor. Ayak ayak kırıldı sandım. Götürdü veteriner de veteriner ayağına incimişti. Ayağı böyle ters döndü.
Kim? Hero'yu mu? Ne, Hero nerede?
Ee, şimdi aşağıda yatıyor. Ayağına araba, polis arabası ezdi.
Ne diyorsun siz ya?
Ama polisler de güzellik yaptı götürdüler yani.
Götürdü veteriner Allah Allah şükür.
Polis mi götürdü?
Ha.
Ya veteriner götürdü, Allah var.
Götürdü veteriner baktılar. Ayağı kırılmış sanmıştım. Veteriner baktı. Ayağına incilmiş. İki gün sonra iyileşti dedi. Allah şükürler olsun.
Allah Allah. Yani bir sıkıntı yok değil mi?
Yok sıkıntı yok ama.
Siz ne yapıyorsunuz? Nereden geliyorsunuz?
Daha arası asker, askerleşti sana. Senin yüzünden oldu.
Arap.
Abi üç yüz oldu. Üç yüz oldu.
Ya baksana.
Arap. Niye yaramazlık yapıyorsun? Niye yaramazlık yapıyorsun?
Bana, bana sana söyleme. Bana bir tane araba ayarlayın ya.
Ne arabası?
Çekçe arabası.
Niye?
Ekmeğime bakın eşekten sen.
Sen çekiye mi çıkacaksın?
Beraber çıktık abi.
Ha, ekmeğime bakın vallahi.
Yani normal rolanti böyle kutuya mı çıkacaksın yoksa karton mu?
Yok kutu, karton ne bulursanız, çekçi
Her şey tutuyor.
İkiniz mi çıkacaksınız?
olursa her şey. Ha, Beşiktaş elece şeyden bebekten dolaşa dolaşa çekçi arabası oldu mu güzel oluyor. Değil mi? Daha sağlam malzeme dolduracağız eşekten. Bundan poşetten taşınmıyor.
Doğuş'la mı takılıyorsun şimdi?
Ha, poşetten işte poşetten taşınmıyor biliyor musun?
Doğuş sağlam bir insan ha.
Poşetten nereye çek taşısın ki?
Taşı ben taşıdım ama.
Aa, dün altmış kilo kağıt vardı, kaldıramadık.
Olmadı mı?
Niye?
Araba yok. Ne, nasıl taşıyacaksın ki abi?
Ben taşıdım işte kağıtlar işte.
Bir
Ha?
Taşı kağıtlar belki altmış, altmış kilo vardı taşı kağıtlar.
yerden sonra yoruluyorsun. İşte bir yerden sonra yoruluyor insan taşıyor. Ama araba oldu mu devam.
Yerinde kalkmıyor, yerinde kalkmıyor.
Araba götürüyor.
Mayıs bu.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Vallahi şimdi şurada biraz kağıtlar var, onları alacağız. Ondan sonra aşağıya doğru gideceğiz kağıtlar vermeye.
Satmaya gidiyoruz aşağıya satmaya.
Bak o da ederse yani para, etmese
Ne diyorsun ya?
Ya araba görüyorsun araba.
de etmese de Allah
Bir tarafı bir attı peşine hemen.
Hı?
büyük.
Gel buraya gel Arap gel. Sen suçu biliyorsun Arap.
Arap.
Gel. Sen niye böyle yapıyorsun?
Arap dayak yiyeceğini biliyor ya.
Ha? Demem de. Sen niye bak hayvan ayak kırıldı bak.
Ya, hadi gidelim o kağıtları alalım bak. Kağıtçı kapanıyor ya.
Gel buraya gel. Gel korkma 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 gel.
Şimdi siz bak bakayım bana. Siz araba istiyorsunuz, arabayı çaldırırsanız.
Hiçbir şey olmaz. Vallahi ben kendimi ke, ke, kendimle beraber kilitlerim arabayı.
Yok sorun abi. Biz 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 Yasin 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 biz Yasin Türk Yasin değiliz Yasin.
Önce belime belime kilitlerim, ondan sonra arabayı kilitlerim.
<laughs> Çaldırıyor. <laughs>
Çalan adam ben de çalsın.
Peki burada seni izleyen abilerine ve ablalarına delikanlı gibi söz veriyor musun?
Vallahi söz. Allah Allah'ıma dinime görsünler yani. Hatta sen de satan çekersin videomu da gönderirsin yani arabayı gördüğün zaman. Araba hayatta boş kalmaz yani.
Bu arada benim telefon ne oldu ya? <laughs>
Senin telefon kardeşim, ekonomik sıkıntı var şu anda.
İş adamları, iş adamları iflas etmiş galiba iş adamları.
Ya abi telefonu boş ver şimdi, biz araba peşinde. Araba aldı mı telefonumuz olur, her şeyimiz olur.
Araba olduğumu doğru söylüyor.
Her şeyimiz olur.
Emeklerinle, dişinle, tırnağınla.
Tabii ya.
Şu anda mesela kış aylarında seni en çok zorlayan şey nedir Recep?
Yok, beni en çok zorlayan dışarıda kalmak. Soğuk işte. O kadar, başka bir şey yok.
İşe inşallah.
Ney?
A, dışarıda kalmak.
Bir şeref, şerefsiz insanlar.
Daha sabahtan beri yemek yemedik. Gidip yemek yiyeceğiz işte.
Çıkan bir şerefsiz insanlar olmuyor.
Bir şeyler bulacağız.
Kendini bok sananlar.
Allah ne verdiyse kısmette yapacağız.
Şu an nereden geliyorsunuz?
Şu anda aşağıdan geliyoruz.
Tek şurada.
Köprünün altından, köprünün altından poşet aldık.
Ha? Ender nerede?
Orada.
O da orada.
Ender de mi orada?
Hı.
Tatil yapıyor.
Cino'yu dolandırdılar biliyorsunuz değil mi?
Orada, Cino da orada.
Cino da mı orada? <laughs> Onu dolandırdılar.
Allah.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya ben ilk defa dinlemiyorum.
Vallahi bilecek bir şey yok. Şimdi ne, ne konusunda dolandırdılar onu da bilmiyorum.
Bankasını dolandırmışlar.
Nasıl bakasın?
Ha, bankadan dolandırmışlar.
Yapan belli mi?
Vallahi.
O zaman bilen birisi yapmıştır hani.
Yapan kim?
Ha?
Yapan kim?
Bilmiyorum.
Bilen birisi.
Bilen birisi yapmış, doğru söylüyor.
Yoksa bilmeyen adam nereden anlayacak yani?
O şifreyi şifreyi bilen biri yapmış. Şifreyi şifreyi bilen.
Tabii ya.
Allah Allah. Ama banka bilgilerini internette tanıdığı bir insana vermiş.
Ha Allah Allah.
O, o zaman o yapmış.
Tamam da Cino nasıl düşüyor bu tezgaha onu anlamadım.
Duydum vallahi. O kadar emeğim boşa gitmiş ha.
Biz, biz, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gençler sizi seviyorum. Recep bize bir şarkı söyle öyle gitme.
Görüşürüz.
Millet senin sesini seviyor.
Abi vallahi daha daha yemek yemedik, boğazım aç.
Tamam gram bir şarkı söyle on lira vereceğim.
Tamam.
Ama güzel bir parça.
Hangisinden söyleyeyim?
Kafana göre kardeşim.
Elimden bir şey gelmiyor yar benim. Günlerim geçmiyor, halım zor benim. Zalim mahpus bugün bana dar gelir. Oy zor gelir. Kimine ölümsün, kimine zulüm. Zalim mahpusda can mı dayanır?
Beni sana götürdü. Adın yerine.
Ölüm olsam, beter duvar olsam ne yazar oy oy oy. Bırak gardiyan bizi gidelim. Elimden bir şey gelmiyor yar benim. Günlerim geçmiyor, halım zor benim. Zalim mahpus bugün bana dar gelir. Oy zor gelir.
Yüreğine sağlık aslan parçam benim. Seni seviyorum Doğuş. Bir tane de sen patlat.
Ama sizin değil ki ya.
<laughs>
Olsun, sen güzel bildiğin bir şey söyle.
Valla söylüyorum abi. Allah utanıyorum yok.
Şeyi söyle. Ee, adını sen söyle. Mini mini bir kuş konmuştur.
Valla söylüyorum. Yok abi ya.
Pencereme konmuştur.
Ben şarkıyı sen...
Aldım onu içeriye.
Onu yurtta söyledik biz.
Cik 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 ötsün
<laughs>
<laughs> Vallahi yurtta söyledik.
diye. Pır pır ederken canlandı.
Hayvan, hayvan sarayında söyledik onu biz.
Ellerim bomboş kaldı.
O zaman da dokuz yaşındaydım, hayvan sarayında söyledim ben onu. <laughs>
Ya Ayvansaray'da sen varken Yasso başkanlar oradaydı değil mi? Ulan var ya.
O zaten güzellik yapıyordu bana hep ya. Beni görmemezlikten geliydi.
Nereden nereye? Bu otelde kalıyordum, şimdi farklı kalıyoruz.
<laughs> Ama Zeki, Zeki, Zeki var
Nerede kalıyordun?
Ama otelde kalıyordum.
ya, Zeki var ya.
Sen bu otelde kaldın mı?
Çok kaldım.
Yemin et lan.
Zeki beni gördü mü hemen arabaya bindiriydi.
Paramda kaldım, Bırakat'ta kaldım, Hilton'da kaldım,
Ha?
Zeki var ya Zeki, şaşı.
Şarkı'nda kaldım, Çırağan'da kaldım,
Kör.
Arabaya hemen attırıydı beni.
<laughs>
Yakalıydı, burada yakalıydı, orada yakalıydı.
Çırağan'da kaldım, daha ne Nafis'te kaldım.
Ve Jack Wolfskin giyiyorsun.
Şimdi şimdi baksana fakirlikten Jack Nicholson yiyorum. Eskiden daha <laughs> şu an fakirlik getiriyor olsun. Jack Nicholson yiyoruz olsun.
Hadi ceplerinizi çıkartın lan. Ne var merak ettim.
Vallahi hiçbir şey.
Çıkarın hadi. Allah için.
on lira, on lira var öyle.
Aa, aa, ben, sende gene var, bende de var yok.
Çıkar. Doğuş'un cebinde ne var? En çok kimde ne var bakacağız.
Ha. O hepsi bu.
Bakayım.
Hepsi çıkarmıyor.
Tesbih tanesi.
Bana gel.
Sen de
Çakmak çakmak.
evet çakmak. Milletten yediğin çakmaklar.
Bak peçete, bak peçete aldım.
Ben de diyorum benim çakmam nerede? Ver lan mavi.
Benim hiçbir zaman hemen çakmak ya. Ben hırsızım.
Başka vallahi bu da cepte çıkmıyor zaten.
Her şeye karşı ben.
Yok yani olmayan bir şey çıkmıyor.
Hırsıza karşıyım.
Çıkmıyor.
<laughs>
Ama on lira çakmak.
Vallahi su alacak parayı.
Tamam.
Çakmak.
Yok ondan değil. Bir sokak çocuğunun cebinde neler var şu anda izleyen insanlara göstermiş olduk.
Ah tarağımız var.
Tarak var. Başka?
Peçete var.
Evet.
Ah,
Peçete var. Bir de kaliteli peçete var.
Üç lira çıkarmış. Tornavida var.
he gayet iyisin.
<laughs>
<laughs>
Aa burada mesela cüzdan
on tornavida iş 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 başlıyor.
Evet, Recep'in cüzdanı arkadaşlar.
kimliğimiz var.
Recep Akkurt.
Kimliğimiz. Kimliğimiz var.
Tamam. T C'ni sakla.
İçi boş zaten. İçi boş.
Bomboş.
Tırnak makası var. Bemet Türk var.
Yok T C'mizi bilseler ne olur ki bilmeseler
Çakmak var.
O kebap.
ne olur.
Eczane gibisin Doğuş.
Aynen.
T C'mizi bilsen ne olur bilmesen ne olur.
Denize bakıyoruz hani.
Başka bir şey kalmadı. Burada bir çakmak var. Başka bir şey.
Bir de bu var. Hep kondom var. <laughs> Bu var abi.
Oğlum salak mısın ya?
Tamam, cebini çıkardım. Ben cebini çıkardım değil mi?
Ya şimdi yok şimdi
Tamam genç adamsın.
Ama
Tamam aferin.
Kadir güzellik yapacak ya.
yok, sağlık abi, her şey ben sağlık daha önemli. Sağlık için.
Kadir şimdi güzellik yapacak.
Aferin.
Kürdan var. Bir şey var.
Tamam.
Her şey.
Necla'cığım sana zahmet bir on lira verir misin? Vereceğim sana A T M'den. Bitmiyor. Bitti mi sende para?
Abi atayım şey.
on lira ver, A T M'den veririm. Bak bir cebine.
Ya polis ne çıkartıyor şey? Ben çıkardım da belki. Değil mi? O da o da var yani.
Ver. Al. on T L.
Ece'nin muhasebe.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam şimdi beraber olduk. On sende var, on bende var.
Ya aynen eşitlemiş şimdi.
<laughs> Şimdi kardeş olduk.
Aynen şimdi onar onar gençler.
Hadi Allah'a emanet ol. Allah kaza bela vermesin.
Allah'a emanet olun.
Allah sana elden ayaktan düşürmesin.
Ama ne var abi?
Amin amin.
Kapanıyor.
Her daim sen gel yanıma.